Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Muratçım çok iyiyim. Yeni bir konuya geçiyoruz Muratçım bugün.
Nedir hocam?
Mezopotamya uygarlıkları. Duydun mu hiç Murat?
Hocam duydum.
Ne Mezopotamya?
Hocam Mezopotamya bir bölge.
Nerede?
Hocam Türkiye'nin güneyinde.
Irak'ın, Suriye'nin kuzeyinde değil mi?
Aynen İran, Suriye'nin.
Aynen öyle Muratçım. Arkadaşlar bak, mezo orta demek. Orta. Yani ortası, Potamya ortası gibi. Mezolitik ve eskiler vardı hatta e, müzik derslerde falan mezolar falan şunlar bunlar. Onları da görür hatırlayanlar vardır. Mezo orta demek. Evet Murat, Dicle ve Fırat Nehri'nin ortası aslında.
Evet hocam.
Ama tabii Mezopotamya bugün diyoruz. Oraya bereketli hilal de deniyor Murat.
Tarım çünkü hocam.
Ha abi bak su var da işte bak. Fırat var, Dicle var.
Yani.
Değil mi? Tarıma uygun. Oraya böyle kocaman böyle bak gösteririz haritasını. Şöyle bereketli hilal deniyor. O nedenle oradan kimler geldi kimler geçti. Ajda Pekkan ablamıza selamlar olsun.
Kimler geldi hayatımdan, kimler geçti?
O bölgede hakikaten kimler geldi kimler geçti Muratçığım.
Hocam Sümerler var.
Abi Sümer'i var, Asur'u var, Babil'i var, Mitannisi var, şusu Hurrisi var.
Asur var, Babili var.
Daha bunlar lise ne yani tabii ileride daha çok da yani dinler buradan çıktı Murat.
Neler neler var.
Abi her şey, mitolojiler buradan çıktı.
Evet hocam. Evet.
Dolayısıyla burası insanlığın kalbi. Mesela Göbekli Tepe buradan çıktı. Anlatabildim mi?
Evet hocam. Evet evet.
Heh, yani abi öyle sıradan bir yer değil. Yani eski dünyanın merkezi Mezopotamya. Çünkü tarıma uygun ve sulak. Yol üzerinde bir de. Oldu mu Muratçım?
Evet hocam.
Evet, şimdi burada kurulan ilk uygarlık Sümerler Muratçım.
Evet hocam.
Muratçım Sümerler neyi bulmuştur diye hemen sorayım.
Hocam neyi bulmuştur? Yazıyı bulmuştur.
Evet arkadaşlar, Sümerler deyince aklımıza yazı gelecek. Çünkü hakikaten en önemli özellikleri yazıyı bulmaları. Ama nasıl bir yazı Muratçım?
Evet hocam.
Çivi yazısı değil mi Murat?
Tabii hocam. O zamanki imkanlar doğrultusunda.
Heh. Aynen öyle. Ama hikayesi şöyle bakın. Onlar bir sürü şehir devletiyle yönetiyorlar Muratçım. Ne demek biliyor musun şehir devleti?
Ne demek hocam?
Bak burayı iyi dinle yavrum. Bir sürü şehir var işte. Ur, Uruk gibi böyle. Lagaş falan. Bu şehirlerin her birinde tabii Lagaş.
Lavaş mı hocam? Lagaş, pardon hocam.
Lagaş çiğ köfte var.
Benim karnım acıktı hocam.
<laughs> Evet Muratçım, bir sürü böyle küçük küçük şehir var.
<laughs>
Her şehrinde böyle yöneticileri var. Bunlara patesi deniyor. Bu patesilerin dışında da yani bunlar orayı yönetiyorlar. Bunun dışında o şehirlerde bir de zigurat denen bir tapınak var Muratçım.
Tapınakları var. Evet hocam.
Böyle kat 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 kat. En tepesi bunların gözlem evi. Rasathane Muratçım.
Bilim insanları hocam aslında.
Heh, oradan uzayı gözlemliyor. Bak güneşi, ayı, hareketleri, gezegenleri gözlemlemişler.
Adam o çağda hocam yani.
Aynen öyle Muratçım. Böyle şeyde kerpiçten yapılmış merdivenle çıkılan muazzam bir ilginç yani piramit gibi yani Murat. Ama böyle kat kat piramit yani. Oldu mu yavrum?
Evet.
En üstü bunun gözlem evi. Oldu mu cancağızım? Peki bunun orta katları okul Muratçım. Muratçım orta katları tablet evi, tamam mı?
Evet hocam, tablet evi.
Orası okul. Çocuklar tabletlerini alıyorlar. Bak göstereyim bir tane örnek bak. Bunu alıyorlar mesela böyle.
Evet hocam.
Bak Tablet. Aynen.
Aa, Sümer tableti hocam.
Böyle tablet alıyorlar, <laughs> tamam mı? Bunu böyle yazıyorlar yazıyorlar. Koltuğun altına böyle koyuyorlar. Tablet bugün bir tablet bilgisayarı var ya.
Evet yani.
Onun gibi okula gidiyor. Oraya da tablet evi demişler. Güzel değil mi?
De, evet hocam bayağı iyi.
O çok güzel değil mi? Böyle kitapları böyle yan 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 koyuyorlarmış. Aynı böyle bak. Muratçım işte bunun üzerine şimdi size ben şunu, şunu anlatacağım. İşte bu ziguratların alt katı ambar. Ne demek ambar? Depo yani.
Depo hocam.
Şimdi tarım yapılıyor ya Muratçım.
Evet.
Orada görevli rahipler var.
Evet hocam.
Aslında orası bir tapınak. Ama onun bir deposu var tabii ki.
Tabii.
Ürettiğin ürünü çuvala atıyorsun Muratçım. Getiriyorsun o ziguratın deposuna koyuyorsun.
Koyuyorsun.
Diyelim sen rahipsin. Ben getirdim. İşte Ömer Hoca ne getirdi karışmasın diye. Önce böyle tik atıyorlar, bir şey atıyorlar. İşte Ömer Hoca işte on kilo getirdi veya on çuval getirdi. İşte atıyorum Ozan Hoca işte yirmi çuval getirdi. İşte Özkan şunu getirdi diyorlar değil mi?
Tabii tabii.
Ama bundan sonra diyorlar ki abi bu karışır, bunu daha böyle sistemli yapalım diyorlar. İşte bak orada doğuyor çivi yazısı Muratçım.
İhtiyaçtan dolayı hocam.
Aynen ihtiyaçla dolu. İşte o depo var ya, o depo.
Depo evet.
O depo deyip geçme. O depo medeniyetin başladığı yer oluyor Muratçım.
Evet hocam.
Orada işte böyle bak çivi yazısı bu şekilde aynen öyle Muratçım, oradan çıkıyor.
Sümer'de bir ambar hocam. Medeniyetin başladığı. Evet hocam.
Sonra bütün dünya yayılacak. Ta Anadolu'ya kadar gelecek. Oradan işte sağa sola ama tabii ki çeşitlene çeşitlene, zenginleşe zenginleşe gelecek.
Tabii tabii.
Bugüne kadar A, B, C var ya bugün. Aynı ona kadar gelecek. Tamam mı Muratçım? Evet, demek ki bak ziguratları unutmuyoruz Sümerler'de.
Tamamdır hocam.
Tamam, önemliydi bu.
Unutmuyoruz hocam.
Peki Muratçım bunların başka hangi özellikleri var?
Sümerlerin mi hocam?
Evet lan tekerleği, evet ha dur.
Destanları var bunların. Evet hocam.
Destanları var. Neydi?
Gılgamış hocam.
Gılgamış destanı değil mi arkadaşlar?
Hocam ilk yazılı destan değil mi?
Evet. Yok, yazılı değil Muratçım. Sözlü.
İlk sözlü destan hocam.
Tabii sözlü tabii.
Tabii tabii.
Destan sözlüdür biliyorsun.
Evet.
Mitolojik efsaneler. Ama tabii onun mutlaka bir gerçekliği var. Sonradan yazıya geçiriliyor.
Evet evet.
Gılgamış destanı. Bir diğer özelliği ne biliyor musun Muratçığım? Sümerlerin dünyaya hediye ettiği bir diğer şey tekerlek Muratçığım.
Taşımacılık hocam.
Aynen öyle. Bu taşımacılık ve ticareti ne yapıyor?
Evet.
Artırıyor değil mi ileride?
Bugün nakliyeci arkadaşlar hocam mesleklerini Sümerlere borçlu.
Aynen öyle. Kamyon şoförler, <laughs> tırcı abilerimizi, evet oradan başlıyor.
Aynen hocam. Aynen hocam. Hepsine selam olsun.
Aynen oradan başlıyor hikayeleri. Evet. Bir diğer nokta Muratçığım, dört işlem var ya. Onlar da ilk bunlar şey yapıyorlar. İlk or- aynen öyle.
Toplama, çıkarma, çarpma, bölme.
Bunları evet ilk kullananlar bizim Sümerli kardeşlerimiz. Ve en önemli özelliğe giriyoruz Muratçığım.
Nedir hocam?
Sümerlerin bir başkenti yok.
Nasıl yok hocam?
Çünkü bir sürü şehir devletinden oluşuyor. Her şehrin bir kralı var ve bu krallar yani sanki böyle bir kendi işlerinde bağımsız gibi.
Ha.
Yani belli bir mesela Türkiye'nin başkenti var değil mi bugün Ankara?
Evet hocam.
Öyle bir şey yok. Bir sürü küçük küçük şehir var. Her şehir kendi içinde böyle bir krallığı var. Sanki böyle bir Krallar Federasyonu gibi düşünebiliriz.
Bir tık koloni devleti gibi hocam.
E, onu evet, evet. Beşler pek anlayamaz onu ama onun gibi yani.
Aynen.
Aynen. Aynen. Tamam Murat'cığım. Peki Murat'cığım. Geçelim o zaman diğer bir medeniyetimiz. Asurlar.
Asurlular hocam.
Murat'cığım Asurlar. Bak milattan önce bin dokuz yüz iki binlerde falan aşağı yukarı kurulan, hakikaten çok uzun yaşayan bir medeniyet.
Evet hocam.
bin dört yüz bin beş yüz yıla yakın Asurların en önemli özelliğini söylüyorum.
Maşallah. Nedir hocam?
Bak başkentleri Ninova.
Evet hocam.
Orada, orada dünyanın belki de ilk kütüphanesini kuruyorlar. Bildiğimiz yani. Şöyle tabletler var ya Muratçığım.
Evet hocam.
Bunları kitap kitap gibi düşün Murat.
Evet.
Bunun gibi yani binlerce kitaptan oluşan Ninova'da çok ünlü bir kütüphane kuruyorlar. İsmi Ninova Kütüphanesi Murat.
Ninova Kütüphanesi hocam.
Aynen bak bunu unutma yavrum. Oldu mu? Ninova başkent Ninova. Bugün Irak taraflarında kütüphane. Oldu mu cancağızım? Bir diğer özelliğini söyleyeyim mi?
Nedir hocam?
Abi bu adamlar acayip tüccar. Murat bak Kayseri'ye gelmişler.
Kayseri'li mi hocam bunlar?
Bravo Muratçığım.
Hocam yani adamlar bulmuşlar yerlerini.
Bak bak olayı anlatayım Murat. Şimdi yaklaşık olarak şöyle düşün. Bizim Bakır Çağı dönemleri aşağı yukarı. Hani Bakır Çağı'nın sonu, Tunç Çağı'nın başı böyle, tamam mı?
Evet.
İşte milattan önce bin dokuz yüz ellilerde bak. Bak bin dokuz yüz elliler diyorum Murat.
Evet.
Günümüzden dört bin yıl önce. Bunlar Anadolu'da bakır var, tamam mı Murat?
Evet hocam, bakır.
Anadolu'da bakır var. O zaman bakır pek tercih edilmeyen bir ürün. Yani alet yapımında. Çünkü çabuk eğriliyor. Diyelim bir kılıç yapıyorsun, bir sokuyorsun <laughs> adam eğiliyor falan.
Evet evet. Tabii.
Bir kalkan yapıyorsun olmuyor. Bunu diyorlar nasıl sertleştirebiliriz? Kalay. Kalayla beraber karıştırırsak, önce eritip kalayla karıştırırsak tunç oluyor. Tunç acayip sert.
Evet hocam.
Şimdi bak iyi dinle. Anadolu'da kalay var. Ama özür, bakır var.
Bakır var hocam.
Mezopotamya'da da kalay var.
Kalay var hocam.
Şimdi ne yapmak lazım Muratçım?
Birleşmek lazım.
Bunları birleştirmek lazım. Bizim Asurlar bugünkü Kayseri'ye geliyorlar Murat. Orada karumlar kuruyorlar. Ne demek karum biliyor musun?
Ne demek hocam?
Pazarlar kuruyorlar.
Hmm.
Kaniş karum diye.
Kanişkarım duydum.
Evet, orada kendilerine ait böyle sanki koloni gibi de bahsetmiştin ya. O pazarları orada kuruyorlar ve orada Anadolu tüccarlarına da kalay veriyorlar, bakır alıyorlar.
Evet hocam.
Anlatabildim mi? Henüz para falan yok. Yani böyle bir değiş tokuş oluyor. Eşeklerle falan, develerle kalayları Anadolu'ya getiriyorlar.
Evet.
Bakırları götürüyorlar. Yani o zaman ne oluyor?
Ne oluyor?
Herkes birbirinden yararlanmış oluyor. Anadolu'da bakır var, kalay yok. Mezopotamya'da kalay var, bakır yok.
Bakır yok. Evet.
Ne oluyor? Bu alışverişten dolayı herkes işini görmüş oluyor.
Evet hocam.
Ama tabii Asurlar burada parayı götürüyor Muratçım. Sonra Hititler bunları kovacaklar, onu söyleyeyim. Diyecekler ki gidin artık buradan.
Gidin lan benim memleketimden.
Ha. Biraz e, Anadolu'yu sömürecekler ya Asurlar. Neyse uzatmayalım Murat. İşte bu Kaniş Karum da ticaret yapa yapa Anadolu'ya Asurlar bir şey öğretecek Muratçım.
Ne hocam?
Yazı.
Ha.
Sümerlerden öğrendikleri çivi yazısını Anadolu'da, Kayseri'de ticaret yaparken bizim Anadolu'lu insanlara öğretecekler Muratçım. Çünkü abi mesela şunu düşün. Ben sana şimdi sattım kalayı, aldım bakırı.
Evet. Evet hocam.
İyi de baba belki bunun e, aramızda bir sözleşme olması lazım.
E tabi belki alacak verecek mevzusu var.
Aynen. Belki iki ay sonra getireceğim.
Tabi.
Öyle değil mi? Hemen yok ürün mesela. Bunları ne yapmamız lazım? Bir şekilde bravo Muratçığım, kayıt altına almak lazım.
Kayıt, kayıt altına almamız lazım. Evet hocam.
İşte bu kayıt altına alma zorunluluğu tıpkı Sümerler'de olduğu gibi Anadolu'da da ön plana çıkıyor ve böylece yazı Anadolu'ya Giriyor Muratçım.
Gelmiş oluyor.
Bin, yani şöyle milattan önce bin dokuz yüz, bin sekiz yüz o civarda, tam bilmiyoruz tabii, yaklaşık söylüyorum.
Evet hocam.
Oldu mu cancağız?
Oldu hocam.
O zaman Anadolu yazıya geçti. Yani yazılı döneme geçti.
Evet.
Fevkalade. İşte daha sonra Hititler falan yazıyı iyice geliştirecekler Anadolu'da. Oldu mu Muratçım?
Oldu hocam.
Evet. Asurlar dendiği zaman da bunu anlıyoruz.
Evet.
Bir diğeri Babil Muratçım.
Babil.
Neydi bak, önce Mezopotamya'da oturanlar bir Sümer, iki Asur, üç Babil.
Sümer. Evet hocam. Asur hocam. Babil.
Babil'in başkenti Babil Muratçım.
Babil hocam.
En ünlü hükümdarı Hammurabi Muratçım.
Evet hocam. Kanuncu.
Duydun mu?
Evet hocam.
Abi Hammurabi ailesi büyük bir aile.
Duydum.
İktidara geliyor Babil'de. Çok da güçlü bir adam. Diyor ki abi diyor ülke çağım çok güzel. Bereketli, tarım süper.
Evet.
Nüfus var, insanlar var, şehirler var. Baba diyor ben burayı nasıl kontrol edeceğim bu kadar şeyi? Ne yapalım abi? Diyor ki çok sert kanunlar yapalım diyor. Ve böyle Murat ee, şöyle düşün, bardak gibi, tamam mı? Bronz taşlar düşün.
Evet.
O e, taş düşün, özür diliyorum. Onların üstüne Hammurabi kanunları diye bilinen kanunları yazdırıyor Muratçım. Sonra onları belli yerlere koyuyor. Sarayın tabii ki, sarayda ve merkezlerde. Ve insanlara diyor ki bak bu kanunlara uydunuz uydunuz kardeşim. Uymazsanız hepinize cezayı yazdırırım. Yağdırırım. İşte şimdi dikkat arkadaşlar. Hammurabi kanunlarında en önemli özellik işte bu. Sert kanunlar ve şimdi sıkı durun.
Evet hocam.
Eğer bir kişi bir kanuna uymazsa o yaptığı suçla cezalandırılıyor.
Evet.
Biz buna kısasa kısas diyoruz. Heh, kısasa kısas.
Kısasa kısas hocam. Evet.
Yani bak örnek verelim. Diyelim bir tarla sahibi birisinin gözünü çıkardıysa o kişi de onun gözünü çıkartıyor. Bir kişi birisinin eşeğini öldürdüyse o da onun eşeğini öldürüyor gibi. Ama tabii bu herkes bunu kafasına göre yapmıyor Muratçım.
Evet hocam.
Bunu devlet organize ediyor. İşte biz buna kısasa kısas diyoruz.
Neydi hocam? Ben dakika dukka mı?
Ha eskiler derdi Muratçım. Ben niye oraya bakıyorum ki?
<laughs>
Eskiler Muratçım, evet babaannem derdi. Men dakika dukka.
Evet hocam.
Ha, anladın mı yavrum?
Evet.
Bu daha sonra tabii değişecek, diyet falan devreye girecek.
Hı hı. Ya parasını ver, yırtarsın yani.
Daha sonraki dönemlerde. Heh, sonradan olacak bunlar. Ama o zamanlar kısasa kısas. İşte burada Hammurabi kardeşimiz ne yapmak istiyor arkadaşlar? Ülkede otoriteyi hukuki yollarla sağlamak istiyor.
Sağlamak. Tabii tabii.
Topluma adaleti getirmek istiyor. Topluma düzen getirmek istiyor. İşte Hammurabi abimiz böyle bir abimiz Muratçım.
Akıllı adammış hocam.
Akıllı adammış Muratçım.
Gerçekten.
Evet Muratçım. Bu iş bu kadar. Evet Muratçım.
Hocam çok güzel. Gerçekten üç tane hocam medeniyet tanıdık biz burada.
Evet.
Sümerler, Asurlar, Babiller. Hepsi de hocam birbirinden değişik işler yapmışlar tarihte.
Evet Muratçım. Aynen öyle bak. Bu özellikler ön plana çıkıyor. Bunları iyi bildiğinizde yazılılarda yüz alırsınız arkadaşlar.
Korkmasınlar hocam.
Evet Muratçım.
Gerçekten hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Muratçım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.